Yusuf Jan, bu arkadaki senin evin mi oğlum?
Hayır.
Araba senin mi acaba? Senin olsun ister misin böyle bir ev ve araba? Ha, ister misin?
Ne?
İster misin böyle bir ev ve araba olsun ister misin? O zaman ne yapman lazım oğlum? İyi bir ev ve araba için şöyle arkadakiler gibi. Ne yapman gerekiyor?
Çok çalışmam gerekiyor.
Neye çalışman gerekiyor?
Okula.
Dersleri değil mi?
Derslere.
Dersleri iyi olan çocuklar zamanla iyi para kazanabilirler mi?
Kazanabilirler.
Belki de. Belki de kazanamayabilirler. Değil mi? Yeniköy'de bizim beğendiğimiz evlerden biri bu değil mi? Ha? Bir şey söyler misin? Bir şey söyler misin? Derslerine çok çalışırsan böyle evin olur mu acaba?
Olur.
Ha?
Olur.
Gel git bakalım arabanın önüne bir daha. Bakar mısın arabanın önünde şöyle bir fotoğrafı? Tamam, fazla gitme. Oo, harika bir köpek. Böyle bir köpeğin olsun ister misin Can? Sevseydin biraz keşke. Ha? Ha, merhaba.
Ne hızlı koşuyorlar, yakalayamadım.
Evet, beğendin mi burayı?
Evet.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Ama bir dakika. Böyle bir evi nasıl elde edebilir insan ya? Söyle bakayım arkadaşlarına böyle bir evi elde etmek için ne yapmaları lazım?
Çok ders çalışmaları lazım.
Başka? Devam et.
Başka?
Ve büyükleri dinlemeleri lazım değil mi? Çünkü büyükler onlar için en doğruyu söylerler. Doğru mu?
Doğru.
Hadi bakalım. Şimdi evi bir daha şöyle görkemli güzel evi bir daha bakalım. Evet. Ve bu evin güzel de bir boğaz manzarası olduğunu bir daha görelim. Değil mi? Güzel bir boğaz manzarası var değil mi oğlum bu evin aynı zamanda? Evin ön tarafı böyle. Arka tarafı ise nereye bakıyor oğlum? Göster bakayım şöyle elinle.
Arka tarafı da boğaza bakıyor, denize bakıyor.
Arka tarafı boğaza bak. Teknesi varsa da buraya bağlayabiliyor değil mi? Burası da bayağı hoş bir yermiş. Yeniköy. Yeniköy'ü seviyor musun? Herkese tavsiye ediyor musun? Burası kimin evi biliyor musun? İleride böyle bir evin olsun istiyor musun?
Diyorum.
Bence güzel bir ev ya. Senin olsun, ben de isterim. Haydi görüşürüz. Hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Bir de karşıdaki parkı göstermeyi unuttum. Karşıda da muhteşem bir park var değil mi? Şöyle bakıyoruz.
İşte çocukların, basket oynayanların.
Araba karşı tarafta. Baba topu aldın mı?
Almadım oğlum.
Orada mı kaldı?
Evet.
Ya, arabada kaldı değil mi?
Tüh, bir dahakine unutmayız. Burası da güzel bir park çocuklar için değil mi oğlum?
Evet.
Yani sen şimdi Yeniköy'de böyle bir ev, böyle bir manzara, böyle bir park çocuklara tavsiye ediyorsun değil mi? Çocukla nereye? Çocukla Yeniköy'e. Hadi mesajımızı ver.
Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Ama çocukla nereye? Yeniköy'e. Onu söyle.
Çocukla Yeniköy'e.
Çocukla nereye? Yeniköy'e. Söyle.
Çocukla Yeniköy'e.
Bana bakarak söyle.
Çocukla Yeniköy'e.
Çocukla nereye? Yeniköy'e. Onu söylemen lazım. Nereye?
Çocukla nereye? Yeniköy'e.
Harika. İşte bu güzel bizim sloganımız oldu. Bir dahaki çekimlerde bunu kullanacağız.